Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Ee, bu videomuzda sizlerle birlikte iki bin yirmi yılı bilançosu otuz dakika önce açıklanan İskenderun Demirçelik'e bakacağız. Hem temel hem teknik analizini sizlerle birlikte yapacağız arkadaşlar. Analizlere başlamadan önce burada sizlere, e, iki bin yirmi yılı bilançosu açıklanan firmaların analizlerini, yaklaşık otuz sekiz firmanın analizi güncel bir şekilde yüklü. Burada, e, oynatma listesinden izleyebilirsiniz. Borsa İstanbul'da hangi yatırım fonları ha, nelere yoğunlaşıyor, hangi hisselere yoğunlaştığını görmek isterseniz burada fon analizine bakabilirsiniz. Buyurun gelin, e, analize başlayalım. Evet arkadaşlar, e, İskenderun Demirçelik'e baktığımız vakit iki bin on dokuz yılında eksi yüzde on üç aktif büyümede olan İskenderun, e, Demirçelik iki bin yirmide yüzde otuz bir olarak büyümüş arkadaşlar aktif büyümesi. FAVÖK bölü yıllık büyüme tarafı eksi yüzde yirmiden eksi artı yüzde on dörde. Net kar büyümesi yıllık bazda eksi yüzde yirmiden artı yüzde on ikiye. Net satışlar yıllık bazda arkadaşlar artı yüzde on beşten, e, artı üçe doğru gerilemiş. Burada onu söyleyebiliriz. Öz sermaye büyümesi eksi yüzde sekiz nokta yetmiş yediden artı yüzde otuz beşe ciddi bir öz sermaye büyümesi sağlamış. Burada arkadaşlar piyasa değeri geçen sene on yedi milyar T L iken bu sene otuz dört milyar T L çarpı ikiye katlamış piyasa değerini. Hisse başı kar bir sıfır beşten sıfır seksene doğru gerilemiş. Burada esas faaliyet kar marjı arkadaşlar yüzde on sekizden yüzde on yediye bir gerileme yapmış. E, net kar marjı yüzde yine on sekizden yüzde on dört buçuklara gerileme yapmış. Aktif karlılık arkadaşlar yüzde on dörtten yüzde dokuz nokta yediye gerileme yapmış. Brüt esas faaliyet kar marjı yüzde on dokuz buçuktan yüzde on dokuza gerileme yapmış. Öz sermaye karlılığı yüzde on dokuzdan yüzde on ikiye bir gerileme yapmış. Yani arkadaşlar öz sermaye karlılığı tarafında geçen sene şirket yüzde on dokuz büyümüş, bu sene yüzde on iki büyümüş. Bunu söyleyebiliriz. Bir gerçi geçen seneye göre daha az büyümüş fakat pozitif tarafta büyümüş. Herhangi bir negatif bir algı olmasın. Brüt esas faaliyet kar marjı yıllık bazda yirmi iki buçuktan burada on dokuza doğru gerilemiş. Cari oran dört nokta altı, likit oran iki nokta doksan dört üç diyebiliriz. Cari oran ve likit oran kabul edilebilir lakin biraz fazla yani. Burada bir para var. Bu parayı ne yapacaklar? Bakalım, göreceğiz. Takipte olmak lazım. Ee, buradaki metrikleri merak ediyorsanız arkadaşlar temel analiz eğitim setimize bakabilirsiniz. Bir de arkadaşlar burada grafik bazında bakalım. FAVÖK bölü satış gelirleri yıllık bazda on dokuz nokta altıdan yirmi bir nokta sekize çıkmış. Esas faaliyet kar marjı söylemiştik bunu on beş nokta yediden on yedi nokta ikiye çıkmış. Esas faaliyetindeki kar marjı artmış. Bu güzel. Net kar marjı on üç nokta birden on dört nokta üçe çıkmış.
Ee, şurada baktığımız vakit öz sermaye karlılığı on üç buçuktan arkadaşlar on iki nokta yediye gerilemiş. Bunu söylemiştik zaten. Brüt esas faaliyet kar marjı on yedi nokta üçten on dokuza e, çıkmış. Peki İskenderun Demir Çelik fiyat kazanç tarafında pahalı mı ucuz mu? Evet, burada pahalı olduğunu görüyoruz. E, ilgili sektör on üç iken İskenderun Demir Çelik on dört nokta iki arkadaşlar. Piyasa değeri defter değeri tarafında da demir çelik sektörü bir buçuk iken İskenderun Demir Çelik bir nokta altı. Her iki tarafta da hafif pahalılıkları bulunmakta. Burada söylediğimiz yüzdesel değişimlerin rakamsal olarak da burada. Baktığımız vakit arkadaşlar net satışlar on altı nokta dört milyar T L iken burada on altı nokta dokuz milyar T L. Yani çok hafif bir artış var diyorduk ya, sebebi bu zaten. Ee, esas faaliyet kar zararı iki buçuk milyar dolardan iki nokta dokuz milyar dolara gelmiş. Hafif bir artışlar var diyorduk. Sebepleri buradaki gelen yüzdelikler. Burada da arkadaşlar zili açmanız neden önemli? Buradaki gördüğünüz diğer firmaların bilançoları açıklanır açıklanmaz yarım saatle iki saat aralığında kanalda yüklü olur. İlk siz görürsünüz. Burada baktığımız vakit dikkatimi çeken İskenderun Demir Çelik geçen sene borç kaynak oranı yüzde yirmi beş iken bu sene yüzde yirmi iki. Borçluluğunu yüzde üç düşürmüş. Bu pozitif arkadaşlar. Öz sermaye karı da on üç buçuktan on iki nokta yediye hafif gerilemiş. Herhangi bir negatif durum değil. Şirket geçen sene yüzde on üç büyüyorken bu sene yüzde on iki nokta yedi büyüyor. Herhangi bir negatif algı durum yok. R O I C tarafına da baktığımız vakit arkadaşlar iki bin on dokuz yılında arkadaşlar R O I C tarafı on altı nokta altı iken burada on bire doğru bir gerileme yapmış. Sonuç olarak arkadaşlar temel analiz tarafında makul kabul edilebilir bir bilanço açıklamış. Hisse üzerindeki etkisini nötr, sınırlı pozitif, nötr olarak görüyorum. İşin teknik tarafına baktığımız vakit arkadaşlar İşin teknik tarafına baktığımız vakit arkadaşlar İskenderun Demir Çelik tarafında momentum negatifte görünüyor. Fakat zayıflayan bir momentum var. İzlemek lazım. Ortalamalar tarafı ise arkadaşlar pozitif tarafta. Ortalamalarda bir sıkıntı yok. Burada ben sizlere destekleri söyleyeyim. Yakın vadedeki destekleri on bir yetmiş üç birinci destek. Orayı kırarsa arkadaşlar on bir kırk ikinci destek. Üstteki dirençlere de bakarsak on iki sıfır dokuzla on iki otuzlarda iki tane direnç olarak bunları söyleyebilirim. Sonuç olarak bilanço tarafı arkadaşlar İskenderun Demir Çelik'in nötr veya sınırlı pozitif olarak yorumluyorum. Teknik tarafta da arkadaşlar şu anda momentum negatif, ortalamalar pozitif tarafta. Bunu da arkadaşlar e, yatay bir piyasada olarak sizlere yorumluyorum. E, bilginiz olsun. Bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Kendi şahsi analizlerimdir. Bilginiz olsun. Kanalı abone olmayı ve özellikle zili açmayı unutmayın arkadaşlar. Zil benden çok sizin işinize yarar. İyi